Sevgili dostlar, hoş geldiniz bir aynada 2 Ağustos Cumartesi bülteniyle karşınızdayım. Öncelikle iddaalıyız biz Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubuma hepinizi bekliyorum. Linkini de yorumların altına bırakacağım. Oraya mutlaka gelmenizi tavsiye ederim. Çünkü günün korner tercihleri, aklıma yatan ikili bir kupon olursa da korner kuponu olarak tercihte bulunuyorum. Sizlere öneriyorum. Mutlaka gelmenizi tavsiye ederim. Bu videoyu erken izleyen arkadaşlar, bugün Cuma günü öğle saatlerinde çekiyorum. <clears throat> Bugün tam kadro ücretsiz Telegram grubunda olacağız. Gelirseniz kuponlarımız, canlarımız, her şeyimiz orada arkadaşlar. Bekliyoruz. Bu arada arkadaşlar cumartesi günü için yeni liglerimiz başladı. Almanya başladı. Tabii ki ilk haftalar olduğu için her zaman temkinli oluyoruz, dikkatli oluyoruz, maçları izliyoruz. Şöyle bir 2-3 hafta geçtikten sonra takımları izleyelim. Ondan sonra daha net sonuçlara gideriz. Onun için ilk haftalar temkinli olmakta fayda var. Tarafına çok bulaşılmayacak. Gollere yönelelim arkadaşlar. Olursa olur, olmazsa olmaz. Çünkü ilk hafta hani derler ya, ilk elin günahı olmaz. Evet, ondan da bence de ilk haftalarda biraz temkinli olmakta fayda var. Hazır gruplardan da bahsetmişken şuraya da şöyle listesini bırakacağım arkadaşlar. Bir tane kasa katlama grubumuz var. Fiyatımız 250 lira. Eski takipçilerim beni bilir. Eskiden her gün bir tane kale maçı olarak short videosu yayınlardım. Şimdi artık o kale maçı günün en güvendiğim tercihini orada yayınlıyorum. Fiyatımız aylık 250 liradır. Gelmek isteyen arkadaşlar bana ya da o bana özelden Telegram'dan yazarlarsa en kısa sürede cevap verip gerekli bilgileri alabilirler. <coughs> İkinci grubumuzda VIP Telegram grubu. Bunda da arkadaşlar fiyatımız aylık 1000 liradır. Aylık 1000 liradır. Yurt içi ve yurt dışı kuponlar ve canlılar paylaşılıyor. Bir de WhatsApp grubumuz var. Şuraya iletişim numarası altta yazacak. Burada da en üst paket olduğu için tüm paketlerdeki paylaşımları görebiliyorlar. Artı WhatsApp'a özel bir ya da iki tane fazladan kupon ve bir veya iki tane de tabi bültenin genişliğine göre bazen 3-4 olabilir. Canlı paylaşımı WhatsApp'ta paylaşılıyor. Tabi WhatsApp'ta birebir iletişimde olduğundan dolayı WhatsApp biraz daha profesyonelce arkadaşlar.
<coughs> Fiyatımız aylık 2000 liradır. Kasası yüksek olan arkadaşlar ve yüksek misli oynayan arkadaşların gelmelerini de tavsiye ediyorum. 50 liralık 100 liralık kupon yapanların WhatsApp'a gelmesinin hiçbir anlamı yok. Onlar ya ücretsizde kalsınlar ya da işte düşük misli kasa katlama teklisine ya da Telegram grubuna gelsinler arkadaşlar. Evet. Cumartesi maçlarıyla başlayalım. Hangisi skor sorusu olsun? Tabii ki hadi ilk maçlardan olsun arkadaşlar. Hemen bununla devam edelim. Paderborn Holstein Kiel maçının skorunu bilen herkesi ücretli grupta ücretsiz olarak misafir edeceğim. <laughs> Tabii herkes dememe bakmayın arkadaşlar. Artık hem grup büyüdü hem de artık maçlar da başladı. İşlemden çekeceğimiz kura sonucu bir ya da iki kişi, artık bilenlerin durumuna göre bir ya da iki kişi ücretsiz Telegram grubunda misafir edeceğiz. Yorumlara da bekliyorum. Ve bu maçtan da başlayalım. Dediğim gibi arkadaşlar Almanya yeni başlıyor. Temkinli olmakta fayda var. Mislileri hem düşük tutacağız hem de yüksek oran kovalayıp gelecekse yüksek orandan alalım diye bazı tercihlerde söyleyeceğim. Ona göre de değerlendirelim. Tabii ideallerini de söyleyeceğim. Yüksek oranları da söyleyeceğim arkadaşlar. Bir kere tarafına kesinlikle ve kesinlikle bulaşmıyoruz. Ne yapıyoruz? Maçın gene normal bıraktığımız gibi hazırlık maçlarını falan izledim. Böyle 5'er dakika 10'ar dakikalık bir hazırlık maçlarını izledim. İki takım da fena değil mi? Umarım bıraktığımız gibi gelir. Çünkü tabii hazırlık maçı farklı, lig maçı farklı. Burada gene bıraktığımız gibi gelirlerse maçın karşılıklı gollarla 2.5 üste taşınmasını beklediğim bir mücadele. Tabii geçen sene Holstein Kiel'in Paderborn karşısında bir üstünlüğü var ama fakat ben bu sefer Paderborn'u dediğim gibi biraz böyle hazırlık maçlarında daha çok beğendim. Paderborn'u sanki böyle bir tık daha önde görüyor gibiyim. Paderborn'un da iki tane golünü ben denemek istiyorum arkadaşlar. Kuponumun birinde yüksek orandan 1.62 gibi bir orandan Paderborn'un iki tane golünü denemek istiyorum. Geçiyoruz bir diğer maçımıza, gene saat 14'te gene Almanya'dan devam ediyoruz. Elversberg Nürnberg'i ağırlıyor. Gene az önce söylediğim gibi gene bunların da ben gene hazırlık maçlarını izledim. Elversberg zaten <coughs> geçen sene bize çok kazandırdı. Bu sene de fena değil hazırlıklarda. Tabii hazırlıkla lig farklı olduğundan dolayı biraz daha böyle temkinli olalım derim ve maçın karşılıklı gollarla 2.5 üste taşınmasını bekliyorum. Ben gene Elversberg'in iki tane golünü mutlaka kuponumun birinde dinleyeceğim. 1.57 gibi bir oranı var. MBS'lerine bakmadan büyük bir ihtimalle bunlar MBS 2'dir. 1.57 gibi bir oranı var. Paderborn 2 atar 1.62, Elversberg 2 atar 1.57. Bu ikisini birleştirdiğimizde 3'e yakın bir oran yapar. Neden olmasın? Denemeye değer. Zaten düşük misli oynayacağız. İşte 50 lira, 100 lira, 200 lira. Kasamızın durumuna göre 300 lira. Ona göre siz artık kendiniz ayarlarsınız arkadaşlar. Birazcık yüksek orana gitmeye çalışıyorum. Saat 15'teki Çin Ligi'nden Mainz Hon Shanghai Spik'i ağırlıyor. Shanghai Spik'i zaten her hafta değerlendiriyoruz. Burada yine ben Shanghai Spik tarafındayım. Zaten iddaa risk yönetimi de Shanghai'a oldukça düşük bir oran verilmiş galibiyetine 1.20 gibi. Ben gollü mücadele bekliyorum gene aynı şekilde. <coughs> 2.5 üstünde bile düşük bir oran var. Ben ne yaptım arkadaşlar? 2.5 üzerinde Shanghai galibiyetini deneyeceğim. 1.45 gibi bir oranı var. Bence oldukça güzel. Şanghay'ı bu oranları her zaman bulamayabiliriz. Ama tabii yurt dışından oynayanlar 2.5 üstü yapıştırıp kessinler. Şanghay'ın iki tane golünü, ilk yarı golünü bizde maalesef açık değil. Yurt dışından oynayanlar bunları değerlendirsinler. Biz de açık değil. Biz canlıyı bekleyeceğiz. Canlıda Şanghay ilk yarı golünü mutlaka deneyeceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi maç önü ise 2.5 üzerinde Şanghay galibiyetini önerebilirim. Bu maç aslında en güzeli canlıdan bakabilmek. Canlıdan eğer alabilirseniz bu maç en güzeli canlıdır arkadaşlar. Bu maçın ben çalıştığım zaman korneri açık değildi ama açacaklardır ya da yurt dışından zaten sıkıntı yok. Bu maçın da bence korneri var. İşte en çok ilk yarı korneri Şanghay kullanır. Şanghay'ın kendi kornerleri, bunları da denenebilir arkadaşlar. Ben Şanghay tarafındayım bugün. Evet, saat 15'te Almanya'dan devam ediyoruz ama beğenileri de hatırlatalım. Mannheim Verl'i ağırlıyor. Geçen sene hatırlayın, Ver bizim karşılıklı gol var takımımızdı. Mannheim de aslında böyle bir işte bir yaban atılı bir takım değil. O da genellikle maçları karşılıklı gol var bitiyor. Tabii ilk maçları birazcık temkinli olacağız. Ben gene tek tercih vereceğim. Karşılıklı gol var 1.50 gibi bir oran var. Tabii bu oranlar nesine oranı. İddaanın kendi sitesinde bu 1.60-1.65 bandında. Dolayısıyla biraz böyle temkinli olalım. Başka da tercihim yok. 2.5 üstte çok gitmek istemedim. Karşılıklı gol var oynamayı sevmeyen arkadaşlarımız var. 2.5 üst bilemiyorum artık. 2.5 üst denemek isteyenler de bol şans dedim. Ben sadece karşılıklı gol var alacağım, çıkacağım. Devam ediyorum saat 15'te Almanya bölgesel ligden. Bu gene ilk maçlar arkadaşlar. Homburg Hassel Kassel'i ağırlıyor. Burada da gene 2.5 üst diyeceğim ben. Gollü mücadele bekliyorum ve ben Homburg tarafındayım. Homburg'un da iki tane gol atarını mutlaka ama mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Oran da işte fena değil. 1.40 gibi bir oranı var. Meyvesi 3'tür zaten, bunun yanına iki tane daha bulmak lazım. 1.40, 1.40, 1.40, 3 tane 1.40'ı birleştirdiğimizde 2.5 oranı buluruz. Neden olmasın? Denemeye değer diye düşünüyorum. Bence zaten Homburg oldukça Geçen sezonlarda da gene bahis aldığımız bir takım yüzümüzü çok güldürdü, bizi utandırmadı. Bugün de utandırmaz diye düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar geçen hafta videomda Norveç ağırlıklı bir video çekmiştim. Ne söylemiştim? Bir önceki hafta Norveç gollü geçti. Bu hafta biraz böyle temkinli olalım. Bu hafta kısır geçebilir diye yarısı gollü yarısı kısır geçti arkadaşlar. Bugün yine cumartesi günü. Bugün gene Norveç'ten tam 9 adet maç var. Onları da çalıştım ama bülten almak istemedim. Biraz böyle Norveç'e kırıldım geçen hafta. Asena mesela atamadı. 2-0 mağlup oldu. Bodo Glimt 1-0 bitti. Lillestrøm yüzümüzü güldürdü. 2.5 üzerinde kazandı ama Start mesela ben Kongsvinger tarafındaydım. Start maçı 3-0 kazandı. Ters geldi. Tersten üst oldu. Skeid Ranheim 0-0 bitti. Biraz böyle temkinli olalım. Belki de onlardan böyle bir eleme yapıp tekrardan böyle bir üçlü bir kombin yaparsam ücretsiz Telegram grubuna vereceğim. Evet, beğenileri de hatırlatalım ve devam ediyorum. Saat 16.30'da Finlandiya'dan TPS Turku PK35'i ağırlıyor. Burada da yine arkadaşlar ben maçın karşılıklı gollarla 2.5 üste taşınmasını bekliyorum. Ben TPS Turku tarafındayım. PK35'in deplasman karnesi çok o kadar iyi değil. Evinde olsaydı PK35 tarafında olurdu ama deplasmanda olduğu için TPS Turku tarafındayım. Ve ev sahibinin de 2 tane golünü ben denemek istiyorum. Gene 1.40'a yakın bir oranı var. Neden olmasın, denenebilir arkadaşlar. Oran da işte fena değil zaten BBS 3. İşte bu Homburg 2 atar, Turku 2 atar. Bunları değerlendirilebilir. Bir iki tane daha var böyle, onları da yazarsanız işte fena olmaz. Devam ediyorum. Saat 17'de Finlandiya <coughs> Kupon Haka'yı ağırlıyor. Ben burada arkadaşlar tabi Haka bizim bu sene karşılıklı gol var takımımız ama ben bu sefer kupon tarafındayım. Kuponun iki tane atarı benim öne çıkarttığım bahis olacaktır ve maçın karşılıklı gollarla 2.5 üste taşınmasını beklediğim bir mücadele. Dediğim gibi ev sahibi tarafındayım. Ev sahibinin iki atarı benim ana bahsimdir. Ve maçın kupon tarafından kazanılmasını bekliyorum. 1.41 gibi bir oranı var. Bunu 1.5 üzerinde kazanır alarak oranı bir tık daha arttırabilirsiniz ama gene tabii son karar sizlerin. Taraf oynayanlar düz kazanır olarak almaları bana göre en mantıklısı. Son karar sizin tabii ki. Saat 17'deki Belçika'ya gidiyoruz. Westerlo Zulte Waregem'i ağırlıyor. Burada da gene 2.5 üstte de 1.35 karşılıklı gol var da 1.35 gibi bir oran verilmiş. Ben her iki takımın da ayağından goller izleriz ve maçın 2.5 üste taşınmasını beklediğim bir mücadele. Ben Westerlo tarafındayım. Westerlo'nun da iki tane golünü denemekte fayda var derim. 1.45 gibi de bunun bir oranı var. İşte fena değil. Denemeye değer arkadaşlar.
Taraf oynayacaklara tabii ki Westerlo'nun galibiyetini önerebilirim. 1.60 hiç böyle cambazlığa gerek yok. Düz kazanır olarak almanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Ama golleri yememek bana göre çok daha mantıklı. Maçın böyle bir 1-1'i var. Daha sonra ben 2-1, 2-2 bu ayarlarda bir mücadele bekliyorum. 2.5 üstü bence çok rahat taşınacaktır diye düşünüyorum. Saat 19'daki İsviçre'ye gidiyoruz. Bellinzona Neuchâtel Xamax'ı ağırlıyor. Neuchâtel Xamax bizi bugüne kadar kolay kolay üzmedi. Belki işte bir maçta falan üzmüştür de. Genelde maçları karşılıklı gollarla 2.5 üste taşınıyor. Burada da gene ben karşılıklı gol var diyeceğim. Ana bahsim ve maçın 1-1'de kalmayıp ikinci golü bulan taraf çıkacaktır diye düşünüyorum. 2.5 üst buna da varım ama ben sadece karşılıklı gol var alıp çıkacağım kuponumda. 2.5 üste çok gitmek istemedim. Denemek isteyenlere de bol şans diliyorum. Düşük misli oynayan arkadaşlar karşılıklı gol var ve 2.5 üstü birleştirirlerse oranı bir tık daha arttırabilirler. Tarafına çok bulaşılabilecek bir maç değil. Bence birbiri yanıltmaz diye düşünüyorum. Son maçım ve son kez de bir beğenileri hatırlatalım. Saat 21.30'da İsviçre'ye gidiyoruz. Hangi takım? Basel Grasshoppers'ı ağırlıyor. Arkadaşlar Basel bizim takımımız. Maçları genelde karşılıklı gollarla 2.5 üste taşınır. Fakat Grasshopper oldukça zayıf bir takım. Basel'e karşı gol bulabilir mi? Biraz zor gibi duruyor ama ben Basel'den zaten 2 tane gol bekliyorum. Buradaki benim ana bahsim, öne çıkarttığım bahisim Basel'in 2 tane gol atarı olacaktır. Ve bu maçın ilk yarısından ben Basel'den gol bekliyorum arkadaşlar. İlk yarı taraf gol kuponlarımızda Basel'in ilk yarı golünü deneyebiliriz. Ben maçın 2.5 üstü de taşınmasını bekliyorum. İsteyenler hiç etliye sütlüye karışmayıp 2.5 üst ortaya yapıştırıp geçebilirler. Dediğim gibi ben Basel'den 2 tane gol bekliyorum. Üçüncüsünü bekliyorum arkadaşlar. Oranda 1.85 gibi bir oran var. Denemeye değer, neden olmasın. Taraf oyuncakları tabii ki Basel tarafındayım ama oran çok düşük. Ne yapacağız? Bunu 1.5 üzerinde ya da 2.5 üzerinde kazanır alarak oranı bir tık daha arttırabilirsin. Bu maçın da gene korneri var. Ben çalıştığım zaman açık değildi. Açacaklardır işte Basel'in kendi kornerini ilk yarı en çok Basel korner kullanır. Doğuda ortaya korner. Bence tüm korner seçeneklerini de değerlendirebilirsiniz. Bu maçta da gene korner çıkacaktır diye düşünüyorum. Evet, maçlarım bu kadar. İddaalıyız biz Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubuma hepinizi bekliyorum. Linkini de yorumların altına bırakacağım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Herkese bol şans diliyorum.